Eğlenceli görünüyor yaptığınız şey. Nasıl durumumuz? Yani tam olarak ne yapıyorsunuz?
Bu infüzyon bedenin imha ettiği pıhtılaşma faktörlerini yeniliyor.
Yani bu kadar çabuk yenileyebiliyor musunuz? Bu kadar basit mi?
Aslında o kadar basit değil ama
Ama işe yarayabilir. Daha önce yüzlerce kez işe yaradığını gördük.
vücudun kaybettiğini geri yerine koymaya çalışıyoruz aslında kabaca. Tabii başarabilirsek.
Başaracağız.
Eğer çok fazla verirsek kanın pıhtılaşabilir ve kalp krizi ve felç riski demek oluyor bu. Ama az kalırsa da kanama durmayabilir.
Ama buna müsaade etmeyeceğiz. P T T denilen bir test uygulayacağız. Ben her yirmi dakikada bir ana damarınızdan kan alacağım. Bu testlere göre de infüzyon oranını belirleyeceğiz.
Uzun sürer mi?
Evet.
Umarım sürmez.
Ne kadar süreceğini henüz kestiremiyoruz maalesef.
Ne kadar sürerse sürsün ben buradayım. Siz iyileşene kadar gece gündüz yanınızdayım. Merak etmeyin.
Peki neden ben?
Anlamadım.
Yani siz bu hastanenin başhekimisiniz. İlgilenmeniz gereken çok fazla hasta var. Yapmanız gereken de çok iş var. Peki neden benimle ilgileniyorsunuz? Barış Bey.
Keşke her hastamızla sizin gibi ilgilenebilsek. Ama siz bizim için zor ve özel bir vakasınız.
Merhaba, tekrar geçmiş olsun. Barış.
Müsaadenizle. Gel.
Yasemin'in kalp biyopsisi geldi.
Hı hı.
Kalbinde hem fibroz hem de T lenfosit infiltrasyonu var dördüncü evrede.
Tamam, tamam. O zaman e, siklosporin dozunu arttıralım.
Olmaz.
E, o zaman e, steroid ekleyelim. Sonra anti-T hücre faktörü bakarız.
Olmaz Barış. Hemofili stresi kalbini çok yormuş.
Düzeltelim o zaman. Bak elinden emin değilsen başka cerrah bulalım. Gidelim Çamlıtepe'ye soralım ama bir şey yapalım Aras.
Barış.
Efendim Aras.
Barış bak, Yasemin'in kalbi...
Ablamın kalbi. O benim ablamın kalbi. Bir şey yapalım Aras.
Barış seni anlıyorum. Ya daha doğrusu anlamaya çalışıyorum. Ama burada kurtarmamız gereken şey ablanın kalbi değil. Yasemin'in hayatı. Bu da tek bir yolla mümkün, o da kalp nakli. Yeni bir kalp. Eskisinin vakti doldu çünkü.
Şimdi organ nakli bekliyoruz. Ben bunun pek uzun süreceğini zannetmiyorum çünkü senin gibi nakle dayanabilecek hastalara öncelik veriliyor. Üstelik senin durumun biraz kritik olduğu için ismin ilk sırada.
Bu iyi bir şey ama biraz da korkutucu.
Ha, haklısın. Ama korkulacak bir şey yok. Hepimiz buradayız. Şimdi plan şu. Organ nakli koordinasyon merkezi kalbi bulacak. Biz de o sırada hemofiliyi yeneceğiz. Sonra kalp nakli olacaksın ve tamamen iyileşeceksin.
Umarım doktor. Her şey için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Dediğim gibi ben her zaman buradayım. Ne istersen. Şimdi biraz istirahat et.
Size bir soru sorabilir miyim doktor bey?
Tabii.
Yani şimdi biraz tuhaf kaçacak ama
Ben senin doktorunum. Bana ne istiyorsan sorabilirsin.
sizin bir ablanız var mıydı?
Hı hı.
Sen Bilge'nin kardeşisin değil mi?
Evet.
O bana kalbini verdi. Ailem bana onun ailesinden bahsetti. Ben de isminizi görünce, yani soyadınızı görünce
Bir şey söylemek doğru gelmedi. Şimdi sen kendine ve hastalığına odaklan. Biz iki yabancıyız. Tanımıyoruz birbirimizi. Tanışmadık hiç.
tanıştık. Hatırlamıyor musunuz?
Hatırlamıyorum. Sen diyebilirsin bana bu arada. Hatırlamıyorum. Nerede tanıştık?
Sapanca'da.
Sapanca'ya ben gitmeyeli çok oldu. Çocukluğumda her yaz giderdik. Bütün yıl beklerdik yaz gelsin diye. Küçük bir iskele vardı. Koşup koşup oradan göle atlardık. Gidemiyorum artık. Ablamı hatırlatıyor bana. Daha doğrusu ablamın olmadığını hatırlatıyor.
Ben seni tam olarak o iskelenin üstünde gördüm. Bilge'nin cenazesinde.
Yok, ben ablamın cenazesine gelmedim.
Geldin. Ben de oradaydım. <laughs>
Yok, gelmedim.
Sapanca'da. Nakilden çok kısa bir süre sonraydı. Cenazeden sonra seni gördüm. İskelenin üstünde oturuyordun tek başına. Suda taş kaydırmaya çalışıyordun.
Ama beceremiyordun. Sonra ben de yanına oturdum. Şimdi hangi taşı atacaksın diye sordum. Sen de bana dönüp dedin ki...
Ben bilmiyorum ama ablam öğretecek bana dedim. Söz verdi ablam bana dedim.
O an anladım neden orada olduğumu. Yani ablam bana kalbini vermeseydi ben, ben hiç orada olamazdım. Sonra da elime taşı alıp dedim ki...
Ve bana taş kaydırmayı öğrettin. Ablamın söz verdiği gibi.
Yasemin, hastane kantinde bak ne buldum.
Aa.
Eski sayıları da var.
<laughs>
Karikatür. En sevdiğimiz şey. Beklerken canımız sıkılmayacak.
Meryem Hanım, size ve Ulusal Koordinasyon Merkezi'ne çok teşekkür ederiz. Acil bir vaka, evet ama siz de hızlıca geldiniz. Çok sağ olun. Buyurun, buyurun. Biz şimdi merkezden bir temsilciyle görüştük. Yasemin'in naklini ön sıralara aldı. Ve bizim şu an inanılmaz bir şekilde yoğun bakımda bir donörümüz var. Beyin ölümü gerçekleşti. O yüzden hemen onay verirseniz...
Maalesef onay veremem.
Nasıl? Neden?
Bakın Barış Hocam, titizliğinize hayran kaldım. Ama dosyanıza baktım. Hastanızın hemofilisi çok riskli.
Hı hı.
Yeni bir kalp alacak kadar sağlıklı değil. Çok üzgünüm.
Affedersiniz hocam. Pardon. Kağıt üzerinde haklısınız. Evet doğru. Ama bu hasta inanın bunu atlatabilir. Ameliyatı kaldırabilir. Aras hocam da aynısını düşünüyor öyle değil mi?
Bakın I N R ve kreatin değerleri normal. Ayrıca hepatik işlevleri mükemmel ve böbrekleri de çok iyi çalışıyor.
Evet doğru. Ve hasta üstelik kemik iliği süpresyonu belirtisi göstermiyor.
Barış Hocam, kişisel bir karar değil bu. Merkezin katı kuralları var. Sağlıklı organlara riske atamayız, biliyorsunuz. Lisede herkesin durumu zor. Yasemin Öztürk bu kurallara uymuyor. Durum bu.
Hocam, hocam dur.
Barış.
Çok affedersiniz. Çok pardon ama bakın. Benim sizi ikna edebilmek için bir şey yapmam lazım. Ne yapabilirim bana söyleyin lütfen.
Arka arkaya üç P T T tahlili yapılması lazım. Üçünün de olumlu sonuç olması gerekiyor.
Oldu. Oldu bilin. Anlaştık. Tamam, çok sağ olun.
Barış, Yasemin'den arda arda üç tane olumlu sonuç alamayabiliriz. Üç saat önce sadece bir tane P T T sonucu iyi çıktı ve kalbi iflas edebilir.
Biliyorum kolay olmayacak ama...
Barış, zor olduğunu biliyorum ama durumu kabul etmemiz gerekiyor.
Aras.